Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Ecrin.
Ben Eslem.
Ben de İrem.
Bugün konuğumuz İrem Soysal. Alkışlar, alkışlar, alkışlar. Şimdi az önce iki tane video çektik. Hatta üçüncü videomuzu çekeceğiz. Şu an üçüncü videoyuz.
Ve Ecrin'i çekiyoruz şu an.
Şu an üçüncü videomuzu çekiyoruz. Hatta kaç kere video falan çektik.
Hatta bir şey söyleyeyim.
Beğenmedik falan. Dünden beri video çekiyoruz diyeyim yani.
Evet.
Eslem'i kim daha iyi tanıyor diye video çektik. İrem için çektik aynısını. Şimdi benim için çekiyoruz. Aynı zamanda İrem şu anda vlog çekiyor.
Evet arkadaşlar.
İrem'in kanalını da aşağıya koyabilirsem koyarım. Neyse, lafı fazla uzattım. Hemen videomuza geçelim.
Evet, birinci sorumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şıklı mı hepsi ya da arasında var mı?
Bazıları.
Bazıları.
Şu an bakayım. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5,
Benimki gibi o zaman işte. Ecrin tamam, sayma başla.
bir 6 tanesi falan şıklı, geri kalanları şıksız.
Bu arada bir tanesi kabul ediliyor değil mi?
Soru. Evet.
Yani.
3. İlk sorumu soruyorum. Sürekli içtiğim içecek. A. Sıcak çikolata. B. Kahve. C. Çay. 3, 2, 1.
Çay.
Çay.
Doğru.
Tamam, ben burada da tutuyorum arkadaşlar bu arada. 1-1 şu an.
Hangi dersten nefret ederim? A. Matematik. B. Görsel sanatlar. C. Türkçe.
Görsel sanatlar var mı?
Var dedim ya B'de.
<laughs>
3, 2, 1.
B görsel sanatlar.
B. Görsel.
Evet.
Az önce.
2-2.
3. Ne tür dondurma tercih ederim? A. Çikolatalı dondurma. B. Çilekli dondurma. C. Karamelli dondurma.
Çikolatalı çilek karamel değil mi?
Hı hı. 3, 2, 1.
Karamelli.
Çikolatalı.
Çikolatalı.
O karamelli diyorsun.
3-2.
En sevdiğim mevsim. Bu çok basit.
Ben bunu yazmaktan bıktım.
<laughs> Ben de söylemekten bıktım. 3, 2, 1.
Yaz.
Yaz.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yaptın ki yanlış zannettim.
Soru 5.
Yalnız
4-3.
Ne tür filmleri severim?
olamaz.
A. Romantik komedi. B. Aksiyon. C. Komedi.
Romantik komedi var mı?
A'da dedim ya Eslem. Dinle burayı.
Bir daha söylesene şıkları.
A. Romantik komedi.
Anladım.
B. Aksiyon. C. Komedi.
Dur yok.
3, 2, 1. Aynı anda söyleyin.
Komedi.
Yanlış. Romantik komedi.
Ecrin.
Abla.
Komedi komedi.
Romantik komedi hayatında hiç izlemedin.
Aynen. Sen öyle.
Şu an ben full gidiyorum.
Doğru. Sudeler bize geldiğinde izlemiştik.
En sevdiğim abur cubur. A. Cips. B. Kraker. C. Çikolata. Bunu da bilmezseniz yani ne diyeyim?
Yeter.
Söylemekten bıktım. 3, 2, 1.
Çikolata.
Çikolata.
Doğru. Evet, bu şıksız bir soru. Bir tane süper güce sahip olsam bu ne olur?
Bir tane.
Bir tane. Şaşırtma abla.
Abla iki tane yazabilir miyiz?
Hayır, bir tane. Bir tane dedim, bir tane.
Ya içlerinden bir tanesi tutabilir.
Eslem lütfen. Hayır.
Abla videonun başında ne dedim ben?
Eslem.
Hayır ben o videonun başında ne dedim?
Ben bir tane yazdım.
Evet söylesen.
3.
Zihin okuma.
Zihin okuma, ışınlanma.
Işınlanma.
Işınlanma. Tamam. Şu an arkadaşlar benim sadece bir tane yanlışım çıktı. Bu arada.
Benim bir. Benim şu çikolata dondurma var ya orada yanlışım çıktı.
Eslem senin bir dakika, Eslem kazandı bunda. Şu an 6-6.
Ne? 1, 2, 3, 4,
9.
8. Ne 9'u?
9.
8.
9.
Ya 8.
8.
Tamam. Kitap okumayı sever miyim? Evet, hayır veya yani. 3, 2, 1.
Yani
Yani.
Doğru.
7-7.
En sevdiğim çorba.
Şık yok.
Yok.
İkisinden biri tutarsa olur mu bunda? Kararsızım çünkü.
Olur. Limon çiçeği.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
3, 2, 1.
Mercimek yayla.
Ispanaklı çorba mercimek.
Ne dedin?
Ispanak.
Ispanaklı çorba mercimek.
Ispanak dedi. Ispanak çorbası.
Sen?
Ben mercimek yayla.
Yayla.
Yayla. Evet arkadaşlar, şimdi ben öne geçtim. 8-7.
İnşallah bir dakika soru da bilemez.
<laughs>
Soru 10.
Hobilerim.
Ha?
Ben iki tane yazdım.
İki tane mi yazdım? Tamam.
Evet.
Ay ben 8, 9, 10. Bir dakika. Şu an yalnız çok hızlı ilerlemiş ha. 5 dakika olmuş. Hatta 6 dakika.
Evet ben yazdım. İki tane yazdım.
İki tane yazdım.
İkisinden biri tutarsa
İki tane yazdım zaten ben de.
tabii ikisinden biri işte.
İki tane yazdım diyorum.
Ya senin de ikisinden. Benim ikisinden biri tutarsa diyorum zaten.
Tamam ben de yazdım.
3.
Dans etmek, şarkı dinlemek.
Şarkı dinlemek, dans etmek.
Tam tersi.
İkisi de doğru. İkisi de doğru.
Evet arkadaşlar 9-8.
Ya İlham abla bileme ya.
Ben Samsun... Yok, bunu sormayacağım. Çocukken tekrar tekrar izlediğim çizgi film.
İki tane var, yazabilir miyim?
Bir tane. Hayır.
Ya.
Tamam, iki tane yaz.
Aa. Tekrar tekrar ama. Bir dakika dur.
3.
Neyse tamam.
3.
Ben.
Bir dakika, ben daha yazmadım.
<sighs>
Değiştirebilirsin.
Dur ya. Şunun adı ne?
Marsupilami.
Tekrar tekrar izlemedik.
Ve şöyle sorayım, soruyu tekrar değiştireyim. Çocukken tekrar tekrar izleyip ve izlerken bayılarak izlediğim bir
Tamam baba biliyorum. Ya tamam.
Tamam.
çizgi film bu. Evet, söyleyin.
Marsupilami.
Marsupilami Dora.
Doğru.
Dora. Dora. Aa, onu unuttum ben. Tamam şimdi arkadaşlar 9-9.
Hadi abla.
Tamam, o soruyu soracağım.
Bir de aynıymış.
Ben Samsun'u mu severim yoksa Antalya'yı mı?
Ya oha.
Uzatmaya gidecek gibi duruyor.
Olabilir.
Yazdım.
Söyle.
Antalya.
Antalya.
Uzatmaya gidiyor. Ben soru bulup tekrar açacağım.
Açıyoruz.
Evet arkadaşlar, ablam buldu.
Evet arkadaşlar geldik.
Telefondan bakıyorum. Ben sıkıldığımda ne yaparım? A. Kitap okurum. B. Film izlerim. C. Bir arkadaşımı ararım. D. Koşmaya giderim.
Ne?
Bir dakika şıkları alayım be.
A. Kitap okurum. B. Film izlerim. C. Bir arkadaşımı ararım. D. Koşmaya giderim. Yani
İki şık arasında.
Koş.
dışarı çıkarım.
<laughs> Koşmaya gidelim.
İki şık arasında kaldım.
Benim de.
Bir kere şu olur. Bu olmaz. Bu da olmaz. Tamam ben iyi.
3, 2, 1.
B.
Film.
Film
Film.
Yani genellikle öyle yapıyorsun.
değil.
Ne?
Neydi?
Genelde Cerenleri arıyorum. Ve dışarı çıkıyoruz.
Ecrin o zaman iki şık.
İşte dışarı çıkmak dedim ya.
Bir tane daha söyleyeceksin.
E tamam sen dedin ki bir arkadaşımı ararım konuşurum falan dedin.
Hayır, ben bir arkadaşımı ararım demedim. Genelde dedim, canım sıkıldığında dedim dışarı çıkıyorum dedim.
10-10.
Onun değil.
10-10 şu an hala.
Üf ya, ben şimdi bir tane daha mı soru bulacağım?
Evet.
Evet.
Kapat.
Evet arkadaşlar Ecrin bulsun gelecek.
Yine soru bulup geleceğim.
Bir. Evet geldik arkadaşlar.
En sevdiğim eskilerde en sevdiğim film.
Film mi?
Evet. A. Baht Oyunu. B. Çilek Kokusu. D. Şey.
Ne?
Neydi ya o filmin adı? Heh, Sen Çal Kapımı.
Ben buldum.
Bir dakika düşünmem lazım.
D. Dur bir dakika. Şıkları bir daha söylüyorum. A. Baht oyunu. B. Çilek kokusu. C. Sen çal kapımı. D. Yok.
D.
Yok.
Yok.
Hadi.
Tamam bir dakika.
3, 2, 1.
Çilek kokusu.
Sen çal kapımcı.
Çilek kokusu.
Yalancı.
Vallahi çilek kokusu.
Ama Eslem çilek kokusunun olduğu zamanları sen hatırlayamazsın ama ablan izliyordu. Hatta
Ablam arada sırada izliyordu. Sen çal kapımı hep izliyordu.
o teyzem de izliyordu.
Eslem çilek kokusunu ben her gün izliyorum yani.
Ya bir yürü git ya.
Eslem ağlama.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Eski dedim zaten. Çilek kokusu eski.
Şimdi bir şey derdim de neyse.
İşte.
Finale girdim.
Ama eskiden dedin sen.
Tamam eskiden dedim. Şaşırtmalı.
Çilek kokusu.
Neyse. Çık. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. İrem'in kanalını da aşağıya koyabilirsem koyarım. Onun kanalına da abone olun. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.